Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Diablox. Arkadaşlar, bu videoda ne yapacağız? Arkadaşlar, bu videoda başka YouTube kanalının yorumlarını nasıl kopyalayabilirsiniz? Yani mesela bir YouTube kanalının yorumunu kopyalamak istiyorsunuz. Bir YouTube kanalı var ve o yazmış ki benim yorumumu kopyala. Mesela bu işine yarar filan. Onu da siz kopyalayamıyorsunuz tabii ki. Onu nasıl yaparsınız onu göstereceğim. Mesela YouTube'a giriyoruz. YouTube'a girdiğimiz zaman arkadaşlar açılsın, bekleyelim. Burada arkadaşlar mesela istediğiniz bir kanalı açın. Ben sesi kapatacağım. Ses gelmesin diye yapacağım. İşte bu kanala giriyoruz. Vural Üzül'ün videosuna girdim. Siz başka kanallara da girebilirsiniz arkadaşlar. Bunu herkes yapabilir arkadaşlar. Oluyor. Burada paylaş kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar açılsın, bekleyelim. Burada bağlantıyı kopyala kısmı var. Oraya tıklıyoruz. Ve buradan çıkıyoruz. Geliyoruz, Chrome'a giriyoruz arkadaşlar. Chrome. Ve bekliyoruz arkadaşlar. Ve açıldı. Burada arkadaşlar işte kopyaladığınızı buraya yapıştırıyorsunuz. Sonra da git diyorsunuz. Ve atılacak arkadaşlar. Açılacak. Konuşamadım, kusura bakmayın. Bu arada hasta hasta videoyu çekiyorum. Lütfen kusura bakmayın. Konuşamıyorum çok fazla. Sizler de geçmiş olsun dileklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi oynatılıyor video. Şimdi açılsın, bekleyelim. Az önce oynatılıyordu. Şimdi sorun oldu arkadaşlar. Evet. Açılacak yorumlar falan, bekleyelim. Evet, açılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada yorumlar kısmına geliyoruz. Neden Azerbaycanca geldi ki ben de anlamadım. Ben de telefon Türkçeydi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada bir yorumu kopyalamak istiyorsunuz. Üzerine tıklıyorsunuz mesela. Vural Üzül'ün yazdığını kopyalayacağım. Böyle yapayım. Evet. Burada kopyala kısmı var. Oraya tıklıyorum. Evet, oluyor arkadaşlar. Şimdi mesela yorumlar kısmına yapıştıralım. Bunu gireceğim. Bakın. Halen şoktayım. Gördünüz mü? Oldu arkadaşlar. Sizler de böyle yaparak yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Cansınız, seviyorsunuz. Bay bay.